Tekno Safari'den selamlar. Bugün Doğa ile birlikte ikinci bir saçma uygulamalar videosu çekmek için masamızda buluştuk.
Evet, ilginç uygulamalar videosu çekmiştik. Hemen şuraya tıklayarak ona da ulaşabilirsiniz. Bayağı da Timur abinin falan beğendiği bir video olmuştu.
Evet, pek çok kişinin beğendiği, bunun devamını yapın dediği uygulamalardı. Bugün de dedik ki daha saçma ne bulabiliriz acaba?
Evet.
6 tane uygulama seçtik.
Güzel bir derleme yaptık. Çünkü kime anlatsak ofiste şey diyor. Ne kadar saçma.
<laughs> Aynen.
<laughs> Gerçekten de çok saçma yani.
Beklediğimiz tepkileri aldık.
Evet.
Daha böyle işte arkadaşlar arasında goy goy yapabileceğiniz uygulamalar, hiçbirinin pek bir işe yaradığını düşünmüyorum. Toplamda 6 tane uygulamamız var.
Ve bu videodaki uygulamaların hiçbirini indirirseniz hayatınızda hiçbir şey değişmez. Yani hiçbiri hiçbir şey değiştirmeyecek.
Değişmeyecek, evet. Sorumlulukla kabul etmediğimizi belirtelim çünkü bazı tehlikeli uygulamalar var.
Aynen. Aynen.
Ben başlayayım mı?
Sen başla, sende neler var bir bak.
Ben önce Nothing'le başlamak istiyorum.
Tamam. Bu arada Kübra'nın bahsedeceği bütün uygulamalar Google Play Store'da var ve onun bahsettikleri iOS'te yok. Bendekilerin hepsi iOS'te mevcut.
Şimdi Nothing diye bir uygulama var arkadaşlar. Adından da anlayabileceğiniz gibi bu uygulama hiçbir şey. Evet, şimdi Nothing'i indirdiniz. Hemen Google Play'e yazdığınızda iniyor zaten. Çok da küçük bir yer kaplıyor. 1 milyonun üzerinde indirilmiş bu uygulama. Uygulamaya giriyorum. Ben böyle kaldım. Uygulamayı açtım ve böyle bakıyorum ekrana. Sonra Allah'tan birazcık araştırmıştım uygulamayı. Uygulamada hiçbir şey yok. Uygulamayı açtığınızda karşınıza şöyle bir Nothing ekranı çıkıyor.
<laughs>
<laughs> Yeterince saçma bence.
Mustafa'nın aşırı merakla bakması.
<laughs> Hiçbir şey yok. Sadece Nothing var Mustafa.
Evet.
Bomboş bu uygulama. Nothing adı üstünde. Böyle uygulama.
<laughs> Bu kadardı gerçekten de.
Gerçekten nothing yani hiçbir şey yok. Yani şöyle şeyler olabilir. Aa, çok güzel bir uygulama önereceğim size falan deyip arkadaşlarınıza böyle nothing'i söyleyebilirsiniz. Sonra bazı linçler yiyebilirsiniz. Linç yemek isterseniz önerebileceğiniz bir uygulama bence. Oldukça boş ve saçma bir uygulama olduğunu düşünüyorum.
Bende ne var? Bende de Milk the Cow diye bir uygulama var. Eğer ki mesela böyle işte şehirde büyüdünüz diyelim ki. İçinizde kaldı köy hayatı. Ne yapabilirsiniz?
<laughs>
Süt sağmayacak mısınız? Tabii ki de sağabilirsiniz. Yani sizin ne eksiğiniz var arkadaşlar?
Sene olmuş 2021.
2021 dijital olarak süt sağabilirsiniz.
Telefondan süt sağmayacak mıyım?
Mesela şimdi tıklıyorum Milk the Cow uygulamasına ve Start Milking diyeceğim.
Çok tatlı bu.
Yani süt sağmaya başla. Yukarıda süre açılıyor.
Ben de yapabilir miyim?
<laughs> Özendiği şeye bakar mısın?
Küçükken bir kere köyde ellemiştim inek memesi. Ama çok sıkamamıştım bu arada. Burada kolay ama bu öyle kolay bir iş değil. Ne yapıyoruz peki? Amacı var mı bu uygulamanın?
Hiçbir amacı yok. Saçma adı üzerinde. Sadece süt sağabiliyoruz ve işte mesela kendi kendinize belli bir sürede ne kadar süt sağdığınız konusunda yarışabilirsiniz. <laughs> Tercih eder misiniz bilmiyorum ama.
<laughs> Doluyor bak ama doldu.
<laughs> Yani Kübra'nın inanılmaz sevinmesi.
<laughs> Yani.
Evet.
Güzel. Biraz fazla reklam çıkıyor bu arada. Tabii ki uygulamalar çok böyle dandik ve saçma uygulamalar olduğu için.
Evet.
Ben o zaman devam ediyorum.
Et bakalım.
Neyle devam etsem, neyle devam etsem. Son zamanlarda Twitter'da, son zamanlarda değil uzun zamandır var Twitter'da bu fake işte konuşmalar, işte mesela annesiyle konuşuyor çocuk ama aslında fake falan muhabbetleri var ya. Fake Chat Conversation diye bir uygulama bulduk. Bu uygulamada böyle bastığınızda uygulamaya giriyorsunuz ve sanki birisiyle konuşuyormuşsunuz gibi bu uygulamada yazılar yazabiliyorsunuz. Mavi tiki oluyor, işte mesela yazıyor diyor mesela. Ama şöyle bir durum var. Bu uygulamada ben karşıdan da mesaj gelecek sanmıştım.
Ben de öyle sandım, evet.
Orada birazcık canım sıkıldı.
O zaman saçma olmazdı ama gerçekten.
O zaman saçma olmazdı, evet.
Mantıklı olabilirdi.
Ama şöyle aslında zaten. Şimdi ben doğayı oluşturdum hemen tabii burada mesela. Doğaya yazdım. Selam Doğa, ne haber? Reklam çıkıyor bu arada sürekli.
Evet.
O yüzden sizi birazcık bekletiyorum. Ses kaydı atıyor gibi görünüyorsunuz. Mesela işte buradan yeni bir isim oluşturayım. Doğa değil de işte mesela eski sevgilim. Eski sevgilinize küfretmek istiyorsanız, eski sevgilinize içinizde kalmış bir şeyleri söylemek istiyorsanız ya da size eski sevgiline şunları söyle, şunları söyle diyen birileri varsa onları kandırmak için böyle bir uygulama kullanabilirsiniz. Yani ben ona mesaj attım deyip mesaj atmadığınız birileri varsa bu uygulamayı kullanarak bunu gerçekleştirebilirsiniz.
En azından, evet, en azından içinizde kalmaz.
Profil fotoğrafı bile seçebiliyorsunuz bu arada. En azından içinizde kalmaz. Sağ solda dersiniz ki yazdım bak dersiniz.
Babam, evet.
Ama
Bu arada WhatsApp'a arayüzü çok benziyor.
evet zaten aynı.
WhatsApp'la aynı yapmışlar.
Bak eski sevgilim yaptım şimdi seni yazıyor diye de gözüküyor bu arada.
Evet.
Profil fotoğrafı da koyabilirdim. Koymayı tercih etmedim. Gerçekten bir WhatsApp arayüzü gibi gözüküyor.
Aynen.
Tek tik ses kaydı falan da gönderebiliyorsunuz. Göründü.
Arayabiliyorsun da bu arada.
Aynen, arama ve ses kaydı falan da var ama boş yani.
Bir şey olmuyor.
Böyle bastığınızda hiçbir şey yok. Gönderilme zamanı falan yazıyor. Tabii ki herhangi bir ses yok.
Yani zaten eski sevgilinize yazınca hiçbir şey <laughs> değişmeyeceği için bence içinizde kalıp dert olacağına dışarı çıkıp mert olsun. <laughs> Abuk sabuk. Yani en azından yazın, oraya yazın.
Bu şey ama güzel.
Oraya bırakın. Güzel, evet.
Yani özellikle Twitter'da eğer kurgu istiyorsanız, fake kurgu yapacaksanız kullanabilirsiniz bence.
Evet. Aynen. Bende ne var?
Ne var?
Bende de tuvalet kağıdı yarışması <laughs> var. Toilet Paper Racing diye bir uygulama var. Uygulamaya tıklıyoruz. Burada döndürmeye başladığım anda süre akmaya başlayacak.
Aynen.
Böylelikle kendi kendime en kısa sürede bitirmeye çalışacağım <laughs> tuvalet kağıdını.
Tuvalet kağıdını.
Çok çok saçma.
Bu amaç bu.
Ben şimdi Kübra yapıyorum. Sonra bir tur sana vereceğim.
Ben de yapacağım. Evet.
Hangimiz daha hızlı yaparsak <laughs> hiçbir şey olmayacak <laughs> karşılığında. Evet, ben 9 saniye 99 salisede bitirebildim. Kübra Sarıkaya.
Ben de oynuyorum şimdi.
Hadi bakalım.
Kaçta bitirdin?
9 saniye 99 salise. Kübra'ya bak, Kübra hırs yaptı.
Yarı süremde bitirecek ha neredeyse. 6 saniyede bitirdi. Evet, gerçekten arkadaşlarınızla buluştuğunuz akşamların eğlencesi <laughs> olabilecek bir uygulama yani. İnanılmaz eğlenirsiniz.
Çok eğlenceli.
Aç aç eğlen. <laughs> Full çevir. Ne yapacağım?
Oldukça da saçma bir uygulamaydı.
<laughs> Tadımız kaçıyor.
Tadımız kaçmasın, evet.
Evet.
Ben biraz hırslıyım.
Evet.
Özellikle masa oyunlarında falan da çok hırslıyımdır böyle. İşte mesela tabuda falan da aa hayır yanlış anladın, aa işte ne bileyim yasaklı kelime söyledim falan muhabbetlerinde ortamın aranan cadısı benim.
Aynen.
O yüzden biraz hırslanıyorum oyunlarda. Şimdi bir tane tehlikeli dediğimiz uygulamaya geldik. Şimdi ekran kaydımı başlatıp hemen sizi Send Me to the Heaven'la tanıştırıyorum. Beni Cennete Gönder isimli bir uygulama.
Bu kalp krizi geçirtti bana az önce.
Evet, kalp krizi geçirdik. Hatta Doğan'ın telefonunu kullanmadık.
Ben vallahi Kübra'cığım ben fırlatmam, telefonumu yeni aldım yani.
<laughs>
<laughs> Kusura bakma.
Dedi. O yüzden başka bir telefon çözdük şu an.
Hadi bakalım.
Telefonla yapıyoruz. Send Me to the Heaven'ın amacı ise akıllı telefonunuzu en yükseğe fırlatmak. Ne kadar en yükseğe fırlatırsanız o kadar çok puan alıyorsunuz.
Puan topluyorsunuz. Ne kadar yüreklisiniz onu test ediyor aslında yani.
Biz az önce evet.
<laughs> Temel olarak.
Biz denedik mesela az önce 0.22 metre.
Evet.
Yani 22 santim.
Yani yürekli değilsin <laughs> Kübra.
<laughs> Play.
Şu telefonu riske atmamışsın anladığım kadarıyla.
Şu altımızdan birer tane şey çıkaralım.
Tamam. Veriyorum ben.
Hayır, atacağım çünkü şimdi gider falan.
Mustafa köpük möpük varsa getir.
<laughs>
Top havuzu bir şey yapın. Acil çabuk.
Şimdi çok kolay. Uygulamaya hemen girdiniz. Play again diyorum. Throw your phone as high as you can diyor. Yok diyor, olmaz diyor, birazcık daha yap dedi. Beğenmedi fırlatmamı.
Beğenmedi fırlatmadım. Kübra çok korktu çünkü. Evet, o rekorunu <laughs>
Bak güzel yaptın bu sefer. Bence yeter ama.
o dedi şuraya çıktı. <laughs> Gördün mü?
Hadi bir daha.
Aynısını yaptın. Bu arada sayıların bu kadar aynı olması benim şüphelendim.
Değişik oldu şimdi. <laughs> 0.29 metre.
<laughs>
Yani 30 santim falan atabildim. Yüreği olan daha çok atsın bu arada.
Aynen öyle.
Aa, ben bunun kaydını almamışım. 0.33'te ben bitiriyorum artık bunu. Çünkü kalp krizi geçirmek ve canım sıkılsın istemem yani her şeyden önce. Problem yaşamayalım şimdi. Böyle bir uygulama kullanmak isteyenler <laughs> varsa gerçekten merak ediyorum.
Belki bağlı telefon. Evet.
Çünkü ben de bunu kendi telefonuma indirip asla oynamam.
Evet. Ben de asla asla <laughs> asla.
Tercih etmem. Asla oynamam.
Şu anda asla.
Kalp krizi sebebi.
Evet. Bende ne var biliyor musun?
Evet.
Is it Dark Outside diye bir uygulamamız var. Yani. <laughs>
AVM'de çalışıyorsanız oldukça <laughs> ihtiyacınız olacak bir
Evet. Yani diyor ki dışarısı karanlık mı? <laughs> Evet. Şimdi uygulamamızda ne yapıyoruz?
tatlı bir uygulama bence bu.
Evet, Is it Dark uygulamasında aslında uygulamaya temel olarak sorduğunuz şey dışarıda hava karanlık mı, aydınlık mı? Uygulamaya tıklıyorsunuz. Otomatik olarak zaten tıkladığınız anda sormuş oluyorsunuz. O da size diyor ki mesela şu anda no diyor. Akşam olsaydı <laughs> yes diyecek.
<laughs> Yes diyecekti.
<laughs> Uygulama bu kadar.
Bu kadar.
<laughs>
Başka bir işlevi yok.
Ay çok saçma değil mi?
Çok gömmeyelim ama bence.
Tamam. Sağ altta mesela bilgilendirme ekranı var. İ harfi var mesela. Ona tıkladığınız zaman diyor ki işte şu anda evet bayağı coğrafi koordinatları gösteriyor.
Bak güneşin batışını falan da söylüyordu.
Güneş doğuşu, batışı.
Güzel bir uygulama.
Boş bir uygulama değil şimdi.
Boş bir uygulama değilmiş.
<laughs>
Ben bu uygulamayı bayağı sevdim. Kesinlikle AVM'de çalışan insanların kullanacağı uygulamalar.
Aynen öyle.
Ben AVM'de çalıştığım dönemde gerçekten böyle sabah 7'den akşam 11'e kadar çalıştığımı hatırlıyorum mesela.
Hı hı.
İhtiyacım varmış mesela o zaman böyle bir uygulamaya.
Evet, bu arada AVM'de çalışan insanlara bunları yapmayın. <laughs> İnsanlar bu saatlerde çalışmak zorunda değiller.
<laughs>
Çok kötü bir çalışma sistemi. Evet. <laughs> Ben de çalıştığım için çok yaram var yani.
<laughs> Buradan AVM çalışanlarına saygı ve sevgimizi iletip videomuz bu kadar aslında. Videoyu kapatabiliriz artık.
Bu kadardı. Evet, bende de uygulama kalmadı.
Çok da abartmayalım. Zaten oldukça saçma uygulamalar gösterdik. Bu videoların devamı gelsin istiyorsanız aşağıya yazmayı unutmayın. Hatta böyle önerdiğiniz, farklı gördüğünüz, ne kadar saçma bu uygulama, bu uygulama niye var ya dediğiniz uygulamalar varsa lütfen yorumlarda bizlerle paylaşın. Biz de inceleyelim, bakalım, belki videosunu çekeriz.
Aynen, belki ikincisini çekeriz. İlginç uygulamalar da olabilir gene. Onun da ikincisini çekebiliriz. Nasıl isterseniz. Kapatmadan videoyu beğenmeyi, Tekno Safari YouTube kanalına abone olmayı, her zamanki gibi bildirimlerinizi açmayı. Belki o zaman YouTube isterse size bildirim gönderiyor çünkü. Aşağıdaki yorumlar kutucuğunda da fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın lütfen. Bir sonrakine görüşürüz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.